Selam.
Selam. Şimdi böyle iğrenç bir girişte daha önce hiç <laughs> görmedim. Yine iki boş işler müdürü. <laughs> Hiç işimiz olmadığı için <laughs> burada video çekiyoruz. Bu bebek Elif'indi ve Elif bana vermişti. Bebekten korktuğunu, nedense bebeğin onu korkuttuğunu söylemişti. Elif bebeği atıyordu ve çok tatlı göründüğü için ben de alıp odama süs yapmıştım. Adını da Yeşim koymuştu Elif bebeğin.
Ve biz bunun lanetli olduğuna birazcık düşünüyor olabiliriz.
Bebek hakkında çok korkunç şeyler öğrendik ama bunlardan önce. Şimdi Sıla'yla bir önceki videomuzda bize çok fazla istek attınız ve ben videolarımın çoğunluğunu sildim. Yorumların birkaçına bakacağım. Lanetli bebek videosu çekmemizi isteyen aslında çok da fazla olmadı ama bu videoyu çekmemizi isteyen bizim için özel bir arkadaşımızdı. Şimdi kanal...
Biz bunun bize baktığını düşünüyoruz.
<laughs> Bir saniye. Aa. Arkadaşlar. Ben videoları silerken yanlışlıkla Sıla'yla çektiğim o kara delik videosunu da silmişim. Neyse, yapacak bir şey yok. Orada istek yorum vardı, onu gösterecektim size. Yeşim'i biz birinden almıştık ve bize lanetli olduğunu söylemişlerdi. Hani biz tabii ki inanmamıştık.
Çok saçma gelmişti bize.
Elif'in arkadaşı mı ne vermişti? Kız atıyordu, çok tatlıydı. Elif kıyafetleri çok hoşuna gitti. Elif arkadaşından aldı bebeği ve Elif oynadı falan, bir korktu, bir sonra şey yaptı işte. Bana verdi. Ben de süs yaptım. Bize saçma gelmişti lanetli olduğu şeyi yani. Yeşim'in neresi lanetli olabilir ki?
Eğer lanetliysen dostum.
Bugün <laughs> Yeşim'i yakmayı planlıyoruz. Şimdi bir kızdan aldık. Kız bize dedi ki işte şöyle şöyle rüyama giriyor. Evin şöyle şöyle bir yerlerinde buluyorum. Kız bunu satın aldığı yerdeki adam kıza demiş ki Yeşim'in lanetli bir bebek olduğunu söylemiş ve hatta demiş böyle böyle filmi de var. İşte filminin oyuncağı demiş. O da kız da bunu eskici tarzı bir yerden almış ama ucuza almış. Öyle pahalı fiyatlara almamış. Ondan sonra adam işte bir öncekinde 80 yaşında bir kadında olduğunu ve kadın kabuslar gördüğünü belirterek adama sattığını falan söylemiş. Ama bence yani adamın anlattıkları bana palavra gibi geldi. Niye 80 yaşındaki bir kadın kabus görüyorum deyip bebeği adama satsın? Bence direkt bizim arkadaşımıza kakalamaya çalışmış bu adam bebeği lanetli diye. Ve bunu veren arkadaşımız da çok şey biri olduğu için, böyle bu tarz konularda hani biraz ışıl ışık tarzı biri olduğu için bunu almış. Ve ondan sonra işte bebeği kullanmadıkça bize vermiş. Biz bebeği inceledikçe elinde bir nazar boncuğu dikili olduğunu fark ettik.
Ve bebek çok hoşumuza gitti. Çok tatlı durmuyor mu? Sonra biz aldık. Yeşim'i araştırmaya başladık. Böyle Yeşim hakkında birkaç şey fark ettik. Saçma gelebilir ama Sıla'yla dışarı çıkarken Yeşim'i şuraya oturuyor bir şekilde bırak. Pardon, buraya değil mi? Oturuyor bir şekilde burada duruyordu.
Buradaydı.
Bak tam burada duruyordu. Sonra Sıla'yla biz dışarıdan geldik. Yeşim yüzüstü bir şekilde burada yatıyordu. Evet, saçma gelecek. Biz de inanmıyoruz. Ne bileyim, bir şey olmuştur. İlla ki odaya biri girmiştir. Veya biz öyle bıraktık, hatırlamıyoruz.
Ya da biz öyle.
Bu da olabilir. Ya, lanetli olduğuna hala inanmıyorum. Sırf eğlence amaçlı. Sonra bir keresinde de biz gene aynı şekilde Yeşim'i bırakmıştık. Gene burada oturuyordu. Yeşim'in yeri burası. Yani köpeğim gittiğinden beri Yeşim'i hep ben buraya oturtuyorum. Eskiden burada köpeğim oturuyordu. Buraya oturtuyorum Yeşim'i, gidiyorum dışarı. Sonra Yeşim'le biz evde oynuyoruz. Sıla mıla bir şeyler yapıyor. Yeşim'e böyle mal Yeşim'e <laughs> kafasına kafasına vuruyor. Bebekle oynuyor. Yeşim'i alıyor, üstünü üstünü çıkarıyor, sağa sola fırlatıyor.
Ama hiç lanetli olacağı aklıma bile gelmemiş.
Şimdi de ben
Ve lanetli olduğunu düşünmüyorum.
de düşünmüyorum ya. O kadar kötü kötü zarar verdi ki bebeğe Yeşim.
Eğer lanetliyse beni çarpabilir.
<laughs> Evet, o kadar <laughs> oynadı ki bu bebekle. Bebeğe neler yaptı görmeniz lazım.
Soydum moydum bir şeyler yaptım ben buna en son.
<laughs> Bebeğin aklıma kefenle geldi lan. <laughs> Kitaptaki şey Yeşim olacak.
Her neyse biz bir uygulama indirdik. Ve
Uygulama bebekle konuşmamızı sağlıyor. Hani böyle bir uygulamadan bir şeyler algılarsa kırmızı kırmızı yeşil çubuklar var. Yeşil çubuklar kırmızıya dönüşüyor ve bir kelime beliriyor. Biz Yeşim'e birkaç soru soracağız. Bakalım cevaplayacak mı? Evet, Yeşim'i şöyle bir size yakından göstereyim.
eğer cevaplayacaksa çat diye atacağım ben.
Yeşim'i Betül diye bir arkadaşım, Betül tanıyorsunuzdur. Daha önce video da çektik onunla. Betül Yeşim'i filmde gördüğünü söyledi. Dedi ki Yeşim'in aynısı dedi. Yeşim aynısı da değil. Yeşim o bebek dedi. Ve dedi ki o filmde Yeşim geliyordu. Yeşim böyle işte Yeşim'in gerçek adı Michelle'miş. Böyle bir tane Rusya'da dilenci bir kız mıymış? İspanya'da bir yerde dilenci bir kızmış. Ve Yeşim böyle geliyormuş. Ruhu Yeşim ölüyormuş. Öldükten sonra bir bebeğin içine falan girip böyle oyun oynayalım mı falan filan yapıyormuş filmde. Ve biz Yeşim'in hikayesini araştırdık. Gerçek adı Michelle'miş. Yıllar önce evet, Yeşim ismini biz koyduk.
Yeşim ismini biz taktık ona.
1873 yılında Rusya'da mı tam nerede olduğunu hatırlamıyorum. Yaşayan bir kızmış. Hatta buradan da bakalım. Kaydetmişim sanırım. Diyor ki işte orada doğan bir kızmış. 1873 doğumluymuş. Bir dilenci olarak yaşamış. Ailesinden sağ kalan tek annesi varmış. Annesinden Yeşim'e bu bebek kalmış. Ve Yeşim'in tek oyuncağı da bu bebekmiş. Yeşim sürekli bu bebekle oynamış. Tabii burada Yeşim değil Michelle diye geçiyor ama biz ona Yeşim demeye çok alıştık. Sokaklarda dilenirmiş ve kışın üşüdükçe o bebeğine sarılırmış. Bir günde gene işte dilenirken öldürülmüş mü, araba mı ne çarpmış, tam burada anlatmıyor onu. Sonra işte ruhu bu bebeğe girdiğini söylüyorlar ve sonra bu bebeğin dünyada elden ele geçirip en sonunda da bir garaj satışında satılığa çıkarıldığını falan söylüyorlar. Ama bu hikaye ne kadar doğru belli değil. Burada bahsettiği bebeğin %100 Yeşim olduğundan da emin değiliz. Yani Yeşim'e benzer başka bir bebek de olabilir. Ama yani tipi aynı Yeşim değil mi?
Bence benziyor baya.
Direkt Yeşim yani. Sadece şu üstündeki hırka burada biraz daha farklı görünüyor.
Neyse uygulamaya geçelim.
Uygulamanın adı Ghost Detector, hayalet dedektörü diye geçiyor. Nerede? Burada. Hemen giriyoruz uygulamaya. Bu ara 8 dakika boyunca konuştuk.
Uygula.
Evet. Şu an gördüğünüz gibi çubuklar yeşil. Çubuklar yükselmeye başladı. Yeşime yaklaştırıyoruz. Sinyaller artıyor. <laughs> Yükseliyor. Bismillah Yeşim. Şimdi bizim cevap vermesi için yani şurada bak Yeşim'den uzaklaştırınca küçüldü, fark ettin mi? Bak Yeşim'den uzaklaştırınca bu şeyler kısalıyor. Yeşim'e yaklaştırdıkça uzayıp koyulaşıyorlar, kırmızılaşıyorlar.
Sarı oldular be.
Turuncu. Ötüyor. Bizim. <laughs> Kelime çıktı. Allah'ım Yeşim bizimle konuştu. Dur hemen çeviriyorum.
Bağırsaklarını boşaltma.
Ne alaka Yeşim? Bağırsaklarını boşaltmak. <laughs>
Benim bağırsağım var.
Bismillah. Dur bir saniye. Tekrar yaklaşıyorum. Bir saniye.
Sinyal gitti bir dakika.
Sinyal gitti. Şöyle kucağıma tutturayım mı Yeşim'i? Tekrar yükseliyor çubuklar. Şimdi Yeşim'e bir soru soracağız. Who are you? İngilizce anlıyor mudur lan?
Ne dedin ki?
Yükseliyor. Who are you? What's your name? My name is Michelle çıkıyormuş burada. Ben de hemen yakıyoruz.
Ha,
Yalnız sinyaller yükseldi. Ben Yeşim'i yakmak. Seni yakacağız.
var bir şey mi var?
O çoğalıyor. Who are you? Bak bak bak. Bak bacaklarına yaklaştırınca, Yeşim'e dokundurunca telefonu fırlıyor. Arkadaşlar sesleri duyuyor musunuz? <laughs> Yeşim. Michelle, are you here?
Aa bunlar sarı oluyor. Bir şey oluyor.
Kırmızı oluyorlar. Kıpkırmızı oldular. Michelle, are you here? Michelle, are you here? Neden? Oh, bismillah. Buradayım çıktı. <gasps> Yakıyoruz. Bismillah. Yeşim çağırma. Yeşim seni çok seviyorum. Bismillah. Melikin nas.
<laughs>
İlahin nas. Min şerril vesvasil hannas.
Ne diyor?
Kelime bir şeyler diyor. İnan bana.
İnan bana. İlk başta dedi ki inan bana.
Ben buradayım, inan bana. Ben buradayımdan sonra söylediği kelime inan bana demekmiş. İlk başta hatırlıyor musunuz? Michelle, you are here demiştik. Michelle burada mısın demiştik. Ondan sonra ben buradayım deyip bir kelime söylemişti.
Buradayım inan bana dedi.
Believe in me demişti. Believe in me, inan bana demekmiş. Evet. Şimdi diğer kasabada kalın. Biz neden kasabada kalıyoruz Yeşim?
Haydi yaz.
Acaba kendisi mi kasabada kalıyormuş?
Nefret.
Kasabada kalmaktan nefret ediyorum demiş. Birkaç kelime söyledi. Kelimeleri birleştirince
Bence kasabalıya da benzemiyor mu biraz üstü başı falan?
zaten dilenciymiş bir önceki hayatında. Kasabada kalmaktan nefret ediyorum demiş. Bak.
Ben çok korkuyorum. Ve bunu yakmayı düşünüyorum. I love you. Cici Michelle.
I love you Michelle. Has.
Ha.
I love you Michelle. Şimdi sana bir soru soracağım. How have you been? How have you been? Babam. Şimdi uygulamanın sesini birazcık kıstık. Çünkü çok ses çıkarıyordu. En son bizi babam çağırmıştı. Gittik babamın yanına bir baktık. Şimdi geri yukarı çıktık. Devam edeceğiz. Uygulama çok videoya bir baktık da çok bip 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 seslerini, sinyalleri çok çıkarmış. O yüzden kıstık. Şimdi en son I love you Michelle demiştik ve sadece İngilizceden biz biraz baktık. Uygulamayı biraz araştırdık. İlla böyle İngilizce konuşmamız gerekmiyormuş. Yani Michelle'le Türkçe de konuşsak anlaşırmışız. Evet, Michelle'e Türkçe söyleyeceğiz. En son İngilizce nasıl öldüğünü sormuştuk. Öyle bir şeyler soruyorduk. Nasıl öldüğünü soracaktık. Video kapandı.
Nasıl öldüğünü soracaktık.
Babamın yanına gittik, geldik. Nasıl öldüğünü sorduk. Ah. <laughs> Sinyaller gene arttı. Bismillah. <laughs> Bismillah.
Allah'ım bu ne kıpkırmızı oluyor.
La, ekran kıpkırmızı oldu. Dur. Bismillah. Arkadaşlar şu an hiç sinyaller düşmüyor. Ekran kıpkırmızı. Yeni bir kelime çıkıyor. Bismillah. Shot. Shot çıktı. Vurulmak demek. Nasıl öldüğünü sormuştuk en son. Shot dedi. <laughs> Allah'ım bismillah. Yok ben bir gece daha Yeşim'le yaşayamam.
Ben bunu yakarım.
Ben Yeşim'i gider çatır çutur yakarım. Sen lanetli misin? <laughs> Ekran gene koyulaşıyor arkadaşlar. Sıla sıla. Yeşil oldu. Dur, sakinleşti. Sakinleşti. Yeşime yaklaştırıyorum. Yeşim biraz aşağı in.
Kafanı. Bu ne amına koyayım?
<laughs> Kırmızı oldu lan.
Turuncu oluyor, çekil.
<laughs> Bir saniye. Çubuklar gene yükseldi.
Soru soralım, soru soralım.
Kıpkırmızı oldular. Ne soralım? İngilizce, Türkçe de sorabiliyorduk değil mi? Ne soralım? Çabuk ol, ekran yükseliyor. Bir şeyler soralım hemen. Cevap verebilecekken ne soralım? Who are you? Kelime çıkacak mı? Who are you?
Who are you baby?
Who are you doll? Doll oyuncak bebek demek.
Who are you doll?
Who are you doll? Who are you doll?
Who are you doll? Bu ne?
<laughs> Doll!
Al kesin bunu ya.
Oyuncak. <laughs> <laughs> Doll yazıyor. Biz sen kimsin oyuncak bebek diye sorduk. Bize I'm doll diye cevap verdi. Ben oyuncak bebeğim dedi.
Oyuncak bebeğim dedi.
<laughs> Allah'ım kalbim.
Allah'ım.
Bismillah.
Bunu hemen yakıyoruz.
<laughs> Yeşim üzgünüm. Yanıyorsun. Cayır cayır yanıyorsun.
Kızgın mısın diye soralım.
Kızgın mısın diye soralım. Sinyaller yükseldi. Hemen şu an soruyorum. Are you angry? Are you angry?
Yeşimi göster. Are you angry?
Hate!
Evet.
Hate!
Evet çıktı.
Nefret etmek çıktı. Nefret etmek. Hate nefret etmek demek. Nefret ediyorsun. Yani kimden nefret ediyorsun?
Sor bakayım kime nefret duyuyormuş, kime nefret ediyor. Sor.
Kelime çıkmıyor. Arkadaşlar bence bu kadar yeter. Bence ben Yeşim'in lanetli olduğuna bayağı bir inandım.
Korkmaya başladım bayağı.
Biz ne yapıyoruz? Bugün gidip evimizin karşısındaki çayırda Yeşim'e benzin döküp alev alev yakıyoruz. Yakalım mı lan? Yeşim'de çok güzel anılarım vardı. Cahil.
Abidik gubidik hayalet mayalet çıkar bu. Bak ben bunu dır.
Yeşim'in serisinin ikincisinin gelmesini istiyorsanız <laughs> yakacağız belki, onu merak ederler.
Ne ikincisi? İkinci yok. Yakıyoruz bitiyor.
Yakarken çekelim mi? Yani istiyorsanız yorumlara yazın yakarken çekmemizi istiyorsanız.
Yo ben bugün yakacağım. Yorumları bekleyemem.
<laughs> Aynı odada kalan benim Yeşim'le. Sen değilsin.
Gelip odama ruhu böyle abidik gubidik.
Ya yakınca bizim içimize girerse? Yani bütün oyuncak bebekler yakılmak içindir. Biz size görüşürüz diyoruz. <clears throat> Eğer Yeşim'le ilgili bir video daha istiyorsanız yorumlara yazın. Bay bay. <laughs> Görüşürüz.